Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, ufak bir kötü haber için çekiyorum ve bu haberle beraber bazı şeyler göstereceğim size. O, onun için çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar biliyorsunuz e, Nisan ayı gibi ameliyat olmuştum. Bir süre e, spora ara verebilirim demiştim. Boynumdan boyun diseksiyonu oldum. E, lenf bezimi aldılar. Bunun sonucu çıktı. E, iyi huylu değil arkadaşlar. E, hodgkin lenfoma çıktı. Klasik tip. Yani lenf kanserinin basit bir türü. İki kürde kemoterapi aldım. Çarşamba günü üçüncü kürü alacağım. Ama doğal olduğum için Allah'a şükür hemen her şeyim yerinde yani. Şu da kanıtı arkadaşlar. Çünkü kemoterapi halimle, kemoterapili halimle biliyorsunuz insan saçımı da kestirdim. Biraz döküldü. Uzundu biliyorsunuz. Kemoterapi halimle bile size kimsenin kapatamadığı el yayını kapatabildiğimi göstereceğim arkadaşlar. Ve doğal insanın Allah'ın izniyle e, kemoterapiden bile korkmaması gerektiğini göstereceğim arkadaşlar. Ve e, bu zor hastalığı atlatmaya çalışan arkadaşlara da umut olsun diye de çekiyorum. Bana da ulaşın arkadaşlar. Birbirimize yardımcı olmaya çalışalım. Yani motive edelim. Moralimizi yüksek tutalım. Şu, bu da e, bu da kemoterapi kartım arkadaşlar. Şu kanıt olsun diye gösteriyorum. Şu T C'm çıkmasın diye kapatacağım. İnşallah gözüküyor. Yani aldığım ta aldığım tarihe bakın arkadaşlar. Arkadaşlar altı Temmuz'da aldım kemoterapi. Kemoterapiyi altı Temmuz'da aldım. Yine de Allah'a şükür çoğu şey yapabiliyorum. Gücüm çok düşmedi. Dediğim gibi e, isyan etmeyin, inancınızı kaybetmeyin. Çok büyük bir yıkım olmuyor. E, doğalsanız, doğal değilseniz zaten en yani doğal olmayıp da influenzadan yani bir ay yatanı biliyorum. Bağışıklık sistemi düştüğü için. Şimdi arkadaşlar e, Tuğra Bozan on on var elimde. Dar mesafeden. Eski sağlıklı halimdeki gibi kapatmaya çalışacağım. Şimdi onu deniyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Ee, sağlıklı halimde bunda rekorum on birdi arkadaşlar. Biliyorsunuz video atmıştım. Şimdi dört tekrar kapattım. Allah'ın izniyle atlatacağım. Zaten yüzde doksan beş yüzde doksan beş bu hastalığı atlatma süreci. İlk önce ben kanser olduğumu söylemedim çevreme. Basit bir hastalık dedim ama işte kemoterapi aldıkça insanın tabii psikolojisi de değişiyor. Ee, Ee, dediğim gibi arkadaşlar olay bu. Ee, kemoterapi aldığım halde gene yüz elli beş kilo elini kapatabiliyorum. Doğalsanız yani üzülmenizi gerektirecek bir şey yok. Bu Instagram çakma kendini güçlü zanneden, bu ilaçta kendine bir şey zanneden tiplere de aldanmayın. Ee, böyle işte kayışı takıp da böyle tekelle deadlift yapanlara vesaire. Doğal olmaya devam edin. Ee, kimin başına ne geleceği belli olmaz. Neyle sınanacağınızı bilemezsiniz. Ee, e, evvel Allah en güçlü ellerden biri olduğumu da böylece herkese, bu videoyu gören herkese kanıtlamış oldum arkadaşlar. Dediğim gibi kemoterapi aldım ayın altısında ikinci kemoterapi. Gene de dört tekrar kapattım Tuğra on onu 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 ufak mesafeden. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Gene videoları atmaya devam edeceğim.